Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftimiz Bodrum tatilleri devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine fanları onları bulmuşlar ve onlarla bazı kareleri çekip bizlerle paylaşmışlar. Arkadaşlar, fanların e, söylediklerine göre çok uyumlu çift, e, birbirlerini çok seviyorlar. Çok alçak gönüllü, e, çok iyi biriler. Yani herkesle e, gördükleri fanları, hayranlarıyla konuşuyorlar ve onları kırmıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine Özge Yağız'la ve Gökberk Demirci ile buluşmuşlar ve onları çok beğendiklerini, onları çok sevdiklerini söylüyorlar. Gerçekten herkesi selamlıyor ve onlar da e, fanlarını ve hayranlarını çok sevdiklerini söylüyorlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.